Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün on yedi Ekim Pazartesi ama bu videomuz hani bir bahis videosu olmayacak. Sadece rolling serimizi bitirdik ve bu rolling serimizde nasıl ilerledik, neler yaptık onlarla ilgili hem bir kapanış konuşması olsun hem de hangi adımda neler yaptık, ne, nasıl ilerledik, ne şekilde tamamladık şeklinde bir yani böyle konuşmak istedim. Biraz da böyle sohbet muhabbet ederiz. Ve hani ilerideki günlerde yapacağımız yeni serilerle ilgili, işte tahmini videolarla ilgili veya yeni rolling serimize ne zaman başlayalım? Hani bu konudaki fikirlerinizle ilgili de hani açıkçası fikirlerinizi merak ediyorum. Hani onları da yorumlarda bekliyorum. Toplamda yirmi dört adımlık bir rolling serimiz oldu. yirmi dört adım ilerledik. Hani iki kere falan kasamız yarılandı ama kasamız yarılanmasına rağmen pes etmedik. Çok güzel de ilerledik. Çünkü hedefimize ulaşacağımızı en baştan beri biliyorduk. bin birimle başladık. Hedefimiz de tam elli misli, elli bin birimdi ve ulaştık. Dün de hani final videosunu yayınladım. O da çok güzel geçti. Hem rolling tercihler açısından. Bir tek Arsenal maçı haricinde bütün rolling tercihleri kazandı. Yani kombine tercihlerinde de Arsenal maçı hariç çok güzel kazandırdı. Değerlendirenler olduysa tebrik ediyorum herkesi. Yani rolling serimizin altıncı adımında da ana paramızı çıkardık. Sonra orada da artık sadece karla ilerlemeye başladık. Sadece elimizde kar vardı. Yani kaybetsek bile ana paramıza bir şey olmayacaktı. Ona rağmen hani çok güzel şekilde ilerledik. Dediğim gibi iki kere kasamız yarılandı. Ama ona rağmen pes etmedik. Ve bir sürede hani bazı kişisel sebeplerden dolayı ara, ara vermek zorunda kaldım. Ama bir ay sonra, yani bir ay kadar ara verdik. Sonra devam ettik. Devam ettiğimiz zaman da hem rolling tercihlerini paylaşmaya başladım hem de kombine tercihlerini paylaştım. O şekilde hem rolling açısından yeni başlayan arkadaşlarımız da oldu. Aslında serimiz yirmi birinci adımda bitti ama hani biraz daha ben uzatmak istedim. üç dört video kadar daha. Yeni başlayan arkadaşlarımız da olabildiğince kasalarını katlasın diye. Onlar da hani eminim katlamışlardır diye düşünüyorum olabildiğince. Yeni başlayan arkadaşlarımız da, çünkü ara verdiğimiz için çok fazla yeni başlayan arkadaşımız da vardı. Onlar da kasalarını katlamıştır diye düşünüyorum. Hani çok güzel bir seri oldu. yirmi dört adım boyunca hani bana eşlik ettiniz. Eşlik eden herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Hem eşlik eden hem de destek veren arkadaşlara gerçekten teşekkürler. Çok iyi ilerledik. Biraz ara verdik ama başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Bu şekilde de hani yeni bir seri yapalım. Yani bunu isteyen çok kişi var ama yine yorumlarda ben fikirlerinizi merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Artık hani günün kuponları paylaşmaya da başladım. Günün kuponları şeklinde ilerleyeceğiz. Ayrıca dün de küçük bir canlı yayın yaptım. Hani böyle hem deneme yayını olsun hem de biraz sohbet muhabbet açısından da konuşalım istedim. Biraz da fikirlerinizi canlı şekilde böyle hani soru cevap şeklinde dinlen, sormak, dinlemek istedim. Hem de bazı sorularınız vardı. Onlara da cevap verdim. Bu şekilde hani ben canlı yayınlar yapmak istiyorum. Kısa süreli. Biraz da böyle Hani sohbet muhabbet olsun. Biraz da böyle bahisle konuşuruz. Veya hani başka şeylerle ilgili sorularınız varsa hem bilgi alışverişi açısından bunları da konuşabiliriz. Şu an önümüzdeki planlama olarak hani haftada üç dört gün canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bu hafta çok müsait değilim ama ondan sonraki haftalarda böyle haftada üç dört gün canlı yayın yapabiliriz. Planlamalarını da hem Telegram kanalımızdan hem de YouTube'dan duyururum diye düşünüyorum. Ayrıca hani videoda da söylemiştim. Rolling nasıl yapılır, hani nasıl ilerlenir şeklinde de bir ayrıntılı taktik videosu da gelecek. Pazartesi veya pazar gününe. Hani o iki günden birini düşünüyorum. Muhtemelen pazartesi günü yayında olur. O videoyu da yayınlandığı zaman hem hani bilgi açısından da dinleyebiliriz. Hem canlı yayınlarla da bu konularla ilgili de bilgi alışverişi yapıp konuşabiliriz. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yine yeni bir rolling serisi de yapacağız. Ama bunun hakkında da geri dönüşlerinizi gerçekten bekliyorum. Hani sonuçta bu videoları ben sizin için çekiyorum. Bundan kaynaklı da sizden gelen geri dönüşler benim için çok önemli. Lütfen hani yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve rolling serimizdeki bahisleri, hani rolling bahislerini değerlendiren, eşlik eden herkese tebrik ediyorum. Hani belki de ilk başladığımız zaman hani bunu imkansız diye düşünenler illaki olmuştur. Hani imkanı yok. Tabii herkes kendi kasasına göre başladı ama biz elli misline ulaştık. Yani yaklaşık bir buçuk aylık bir süreç oldu ama kimse bir buçuk ayda kimseye elli misli para vermiyor. Ve yani biz bunu kazandık. Gerçekten hani bunu değerlendiren arkadaşları, bu bana eşlik eden arkadaşları, herkesi tebrik ediyorum. Yine yapacağız, yine kazanacağız. Bu sefer yüz mislini kazanacağız. Yine yapacağız. Yani herkesi şaşırtacağız. Ben inanıyorum kazanacağımıza. Biraz ama dinlenelim. Biraz hani artık soluklanalım. Biraz hani iki hafta kadar ya da üç hafta kadar, yani sizin geri dönüşlerinize göre o zaman dilimini belirleriz. Biraz ara verip yine bu sefer de yüz misline ulaşma şeklinde bir rolling serisi başlatmak istiyorum. Bu sefer de başlangıç kasamızı da biraz daha küçük tutarız. Yani isteyen herkes katılabilir bu rolling serimize. Küçük küçük başlayıp artık hedefimize olabildiğince yükseltiriz. Bu şekilde de ilerlemeyi düşünüyorum. Hem biraz rolling serimizin bitişiyle alakalı, nasıl ilerlediğimizle alakalı konuşmak istedim. Hem de yeni videolarla ilgili, yeni serilerle ilgili sizin fikirlerinizi de hani duymak istediğim için bu videoyu çekmek istedim. Hani yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin. İlerleyişte de beraber karar verir, beraber konuşuruz. Yakınlarda bir canlı yayın planlarım. Oraya da katılmanızı bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum destekleri için. Bir sonraki videoda veya bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın. Herkese bol şanslar diliyorum.